Kıymetli takipçilerimiz merhaba. Öncelikle bugün size X-Max motorlarımızda motor kilitlediği zaman nasıl anlaşılır bunu size anlatacağız. X-Max motorlarımızda genelde olası problemlerimiz var. Nasıl? Birincisi, motorlarımızda siz marşı çevirdiğiniz zaman bir ses geliyor ama motor çalışmıyor. Bunun sebebi nelerdir bunu anlatacağız size. Bunların sebeplerinden biri akünüzde bir problem olabilir. Akünüzün amperi düşüktür. Bundan sebep motorunuz çalışmıyordur. İkincisi, motorunuzda ön varyatör dediğimiz yerde, az sonra göstereceğiz size bunları. Ön varyatörünüzde kayışınız kopmuştur. Belki ön varyatörünüz sıkışmıştır. Bundan sebep motorunuz çalışmıyordur, dönmüyordur. Bunun dışında marş dinamonuzda bir problem olabilir. Bundan sebep de motorunuz çalışmıyordur, o sesi çıkartabiliyordur. Buna benzer birkaç sebep var. Öncelikle bir tamircinin sizin motorunuzu gerçekten kitleyip kitlemediğini anlayabilmesi için ön varyatörü söküp motorda çevir var mı yok mu bunu incelemesi gerekir. Marş dinamosunu söküp marş dinamosunu incelemesi gerekir. Ve bunlarla beraber neticeyi net ve doğru bir şekilde iletebilmesi için varyatörünü açtıktan sonraki süreçte size dönüp evet motorunuz kilitlemiş ya da kilitlememiş diye net bir şey söyleyebilir. Motorumuzun kitleyip kitlemediğini nasıl anlıyoruz? Onu göstereceğiz size. Motorumuzda bir varyatör sistemi var. Varyatör sisteminde ön varyatörde bagaların olduğu yerde bir pervanemiz var. Bu pervaneyi sağa sola çevirdiğimiz zaman eğer zor dönüyor ise, şu anda görüldüğü gibi ve hatta dönmüyor ise bu motorumuzun kilitlediğini gösterir. Biz burada krank'a hareket verdiğimiz zaman silindirin içinde piston gidip geliyor. Gidip geldikçe de e, motorumuzun hareket edip etmediğini anlıyoruz. Marş verdiğimizde de hareket ettiği gibi. Bundan sebep eğer bu zor dönüyorsa motorumuz kilitlenmiş demektir. Burada çıkacak masraf en basiti silindir piston olacaktır. Silindir piston dışında bunun hareketiyle, durmasıyla, zor dönmesiyle beraber burada krank kolu, yağ pompası, krank bunların tamamı da değişme gibi bir durum söz konusu olabilir. Bugün itibariyle iki bin yirmi beşin yedinci ayında şu anki ortalama çıkacak maliyet altmış bin ile doksan bin arası değişir. Bundan sebep motorunuza eğer kıymet veriyorsanız ve masraf çıkmasını istemiyorsanız kullandığınız yağ çok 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 dikkat etmeniz gerekiyor. Az önce motorda gösterdiğimiz gibi bu motorun kilitlenmesinin sebebi aslında yanlış kullanılan yağlar. Yağın görevi insanın vücudundaki kan neyse motorun içindeki yağın da görevi aslında o. Motorun içindeki yağ sürekli olarak hareketli parçaların fazla ısınmasını ve fazla sürtünmesini engellediğinden sebep motorun içindeki hareketli parçaların ömrünün uzamasının sebebi aslında kullanılan fabrikanın verilerinde olan ve fabrikanın tavsiye ettiği yağların kullanılması gerekiyor. Fabrikanın tavsiye etmediği yağlar kullanıldığı takdirde motorlarımız aşırı sürtünmeden ve aşırı ısınmadan dolayı maalesef silindir, piston, krank bunların tamamı kilitliyor ve İçinden çıkılmaz ve ciddi manada masraf çıkartacak durumlar ortaya çıkıyor. Biz kendi tamirhanemizde iki tane yağ kullanıyoruz. Birincisi Motul'ün beş bin yüz dediğimiz yağ, on kırk yarı sentetik yağ. İkincisi ise Puntoline'ın D X dört on kırk yarı sentetik yağ. Biz bu yağları kullandığımız takdirde herhangi bir şekilde bir problem yaşamıyoruz.